Merhaba arkadaşlar, bugün buraya beraber ve satıyoruz. Başlıyoruz. <clears throat> Arkadaşlar başladık. Aa, çıkmıyor.
Ben başladım bile ha ha ha.
O bende P doksan var, sen görürsün. Senin içinden geçeceğim.
Bende de P doksan mı?
Nerede lan bu? Ananı düşeceğim. Aa! Ya!
Ya ama ama Hasancan bana göre oyna.
Ben sana göre oynuyorum oğlum, göremiyorum.
Arkadaşlar beni takip etmeyi unutmayın ama benim TikTok hesabım var. Bu arada orada da yüzüm var.
Aa, dur gördüm gördüm.
Ne görme.
Aa gördüm. Çok ters.
Yeter ama Hasancan ya.
Ya çok sert oynamıyorum arkadaşlar, sert oynuyorsam yoruma yazın.
Bu arada TikTok hesabımın adı Lisaliz yüz on altı.
Ben sert oynasam arkadaşlar ben sert oynasam tamam mı? on vs bir atarım. Hop selamun aleyküm. La internet gitti.
İnşallah ölürsün, inşallah ölürsün. Ay, arkadaşlar inşallah ölürsün dediğim oyunda ölürsün diyor.
Ya. Arkadaşlar harbi yani. Bir daha da video çekmiyorum.
Aldım. A V M aldım.
Öbür taraftan git. Gel gel. Gel. Benim hala görmedi. La arkadayım arkada.
Ama ben A V M'yi kullanacaktım.
A V M'm olsaydı var ya kullanacaktım ben şimdi. Öbür tur sen sen tamam mı? Sen taramalı silahlarla oyna, ben ben keskin nişancıyla oynayacağım. Tamam mı? Böyle bir zorluğa var mısın?
Var.
Sakladım ya on beş tane.
Ya yeter ama Hasancan düzgün oyna ya.
Lan düzgün.
Yeter, sinirlendim ha.
Tamam tamam.
Hasancan bir kere öldüreyim mi?
No no.
Arkadaşlar bir kere öldüreyim, yorumlara yazmayın çünkü öldüreceğim.
Aynen.
Hasancan vurma beni, bir kere öldüreyim. Olur mu?
Haydi haydi. Bak buradayım buradayım, ortaya gidiyorum. Haydi arkadaşlar acıdım ya kız yani.
Öl, öldüre, öl.
M iki yüz kırk dokuz mu alma? Evet. Zor zor.
Hadi selamlaşalım.
E, zor. Zor zor.
Bunu.
M iki yüz kırk dokuz mu alma? Arkadaşlar ben bunun içinden geçiyorum.
Teşekkürler Hasancan.
Arkadaşlar içinden geçmeye başlıyorum.
Hasancan yapmayın ya.
Tamam tamam lan şaka şaka.
Arkadaşlar belki kuzenimi de çağırırım. Kuzenini çağır diyorsanız bu videoya like atın.
Ali mi?
Yok, Ali değil.
Arkadaşlar az önce çok sinirlendim.
Gördüm ha.
Dövmemi istiyorsanız yorumlara yazın.
Ya oğlum ya sen de ha. Boks ringine mi çıkıyoruz? Hop. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Arkadaşlar Duru şu an sinirden var ya. Beni öldüresi var. <laughs> Nerede nerede? Arkadaşlar bir de videolar paylaşarak hesabımızı yayabiliriz.
Ya benim hesabımı hala beğenmediler.
Daha belki TikTok'lar yok adamların. Ay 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 ay. Artık bölgelere girmeyi yasaklıyoruz. Senin girdiğin hani yer var ya. Daha demin o içeride öldürdüm seni. Oraya girmek yasak artık.
Orta bölme mi?
Başladığımız alan.
Ben oynamıyorum.
La arkadaşlar yemin ederim ki siz benim pro oynayışımı biliyorsunuz videolardan. Ben şu an çok hafif oynuyorum. Herkes biliyor. Bak yerimde durarak vuracağım artık arkadaşlar. Acıyorum. Aa yerimde duruyorum.
Arkadaşlar oynamıyorum. Yukarıya bakar mısınız be?
Ona bir. O bir sayıyı da bedava verdim.
Ölmedim.
Aynen aynen.
Ölmedim.
İlk defa arkadaşlar. İlk defa. Yok lan ne ilk defa. Ben mesat mıyım lan bunlar? Ah! Chamberlain. Chamberlain ne alaka?
Tamam çıktım ben. Çıktım.
Hayır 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 ya dur dur. Dur.
Gördüm nerede olduğunu.
Dur sana popomu sallıyorum dur.
Nerede?
Dur sana popomu sallıyorum dur. Gel gel. Seni on bir mermiyle öldüreceğim. Seni on bir gel gel. Ah! Bölgeye girmem yasak arkadaşlar. Bölmeye girmem yasak, kafamın ucu gözüküyor. Lan bölgeye girmem yasak diyorum. Ben oraya nasıl gideyim? Arkadaşlar beşinci sınıf. Vallahi ben beşinci sınıf olsam daha fazla beynim çalışır.
<laughs> Ha.
Nerede lan, görüyor musun lan beni çakal?
Bakma nerede olduğunu. <laughs> Gördüm.
Ya nerede? Gel. Ah! Bismillah. Ya ya. Ya götünü gösteriyor bana. Ay. Götünü gösteriyor. Aa götünü gösteriyor. Arkadaşlar ben şu an bilerek yerimde durarak vuruyorum. Ben şu an istesem siz beni bilirsiniz ne kadar iyi oynuyorum. Acıyorum. Ya hep Scar'la oynuyorum. Birazcık P doksan'la oynayayım ya.
Ama senin iki tane silahın var.
Se
Benim bir tane var.
Niye peki iki tane biliyor musun? Seni öldürerek aldım. Hop. Yok. Ben nereye kaçtın küçük fare? Arkası arkamda herhalde.
<laughs>
Arkadaşlar günüm. Arkadaşlar çok uzun oldu konuşmuyorum. Neyse haydi. Arkadaşlar bakın bu size özel ilk videom. Babam tableti yasaklamış, ona rağmen babamdan zar zor izin alıp yani video çekiyorum. Bir abone like alırım. Hayır. Dur, içeriye, içeriye girersen beni bir kere öldürme hakkı.
Ben Hasancan beni öldürüyor ya. Beni öldürme.
Hayır hayır, niye öldürüyorum biliyor musun? Hani
Arkadaşlar.
bir dahakine daha fazla istiyorum. Aa, Memo'nun telefonu olsaydı var ya, seninle Memo gerçek yapardım.
Ben oynayabilirim.
Çok iyi oynuyor belki ben.
Oo!
Arkadaşlar ilk defa o da internetim gitti.
Mama aynı internetteyiz.
Ya. Dur beni bir kere öldürsene. Keskin nişancım varsa keskin nişancı olacağım. Dur dur ortadayım gel. Vur vur önümdeyim. He. Keskin nişancı var mı? Aa yokmuş. Hayır. Scarlet oynayacağım ya. P doksan oynuyordum ne güzel. Arkadaşlar bunun Duru'dan intikam olacak. Gerçi Duru yapmadık.
Ben yapmadım sen.
A V M A V M. Hop. Harcamış hepsini. Arkadaşlar ben Duru'yu vurmaz. Daha yeni başlıyoruz. Yani. Ya! Şurada pusu kuracağım arkadaşlar. Durmayın. Ya bakmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şike var bu maçta. Arkadaşlar arkamdan dolaşacak. Ben bunu biliyorum.
<laughs>
Fare gibi ortadan geliyor. Ah!
Ben fareyim.
Ah! Lan sen kedi fare. Ah! Ya al bismillah. Al kedim. Al al al. Gel gel. Lan elim. Hop selamün aleyküm. Al vuramadım. Tablet döndü. Lan bak beni onunla öldürseydim var ya. Sevecektim.
Ee, ne? Acaba neredeyim Duru? Acaba neredeyim? Acaba neredeyim?
Cover me!
Acaba neredeyim?
The red team doesn't have a lot of time left.
Selamun aleyküm. Aa, mermim bitti. Ya. Ee, gel gel. Tabancayla öldüreceğim.
Reloading!
Hocam, hocam mermim. Yes! A V M'nin mermisi var. Şunu alayım.
Reloading!
A V M'nin mermisini doldurayım. Duru, sana dört şans veriyorum, A V M mermim var. Ee, öldürebilirsin bunlardan. Victory! Bitti arkadaşlar. Bir tur daha oynayacağız.
Yok, ben tek oynamam.
Daha haydi.
E, dostluk maçı oynayacağız.
Tamam, o zaman bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.
İkinci videoda görüşürüz.
İki.
Ama videomu ben TikTok'ta liste liste ama TikTok takip etmiyorum.
Tabii hesaplarınız var. O zaman hepinize bay bay arkadaşlar. İkinci video geliyor.
Yok, hesapsız da ben takip edin lütfen. Neyse.
O zaman hepinize bay bay arkadaşlar.